Merhaba arkadaşlar. Şimdi uyluk germe ameliyatı gerçekleştiriyorum hastamıza. Şimdi uyluk germe neden yapılıyor? Kimler uyluk germeden fayda görüyor? Bu ameliyatın kaç tekniği vardır? Gibi pek çok soruyla karşılaşıyoruz zaman zaman hastalarımızda. Ve bu ameliyatı neden yapıldı bence çok önemli. Özellikle bacaktaki gevşeklik, sarkıklık pek çok kadının ciddi problemlerinden bir tanesi. Ben daima kol germeden bahsederim. Kol germeyi kimlere yaptığımızı, nasıl yaptığımızı anlatırım ama uyluk germe ile ilgili çok fazla video bulamayacaksınız YouTube'da ya da internette. Bu videoyu en azından sizlere bilgilendirmek amacıyla çekiyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar, uyluk germe iç bacağında gevşeklik olan, sarkıklık olan hastalara yapılır. Eğer bu bölgede sadece kalınlık varsa yağ almak yeterli oluyor. Fakat yağ aldığınızda orası biraz daha gevşiyor. Eğer bu gevşeklik toparlayamayacak bir hasta için ise o zaman germek de gerekiyor. Bazı insanların derisi çok kaliteli oluyor, dokusu çok iyi oluyor. Onlarda sadece yağ almak yeterliyken dokusu iyi olmayan hastalarda ise bu takdirde muhakkak germek de gerekiyor. Şimdi gererken biz normalde kasık içinde kalacak şekilde bir izle gerçekleştiriyoruz bu ameliyatı. Fakat hastanın problemi sadece iç uylukta değil, bacakta da bir gevşeklik varsa, yani bacak böyle sallanıyor ise o tip durumda izi kasık içinde yaptığımızda kasık içindeki kısım sadece iç kısmı biraz gerginleştirir. Ama bacakta bir gevşeklik, sallanma söz konusu ise bu tip bir hasta için muhakkak beraberinde bacak içi boyunca, yani boydan boya bir kesi yapmanız gerekiyor. Bazı hastalarda ise sadece bu kesi de yetmiyor. T şeklinde, yani hem kasıkta hem bacakta boydan boya bir kesiyle yapmanız gerekir. Buna da T tekniği deniyor. Yani hastalarda ya kasık içinde olacak bu iz, ya kasıkta olmayacak, bacak içinde boydan boya olacak. Yani bacak iç kısmından diz içine kadar olan bir şekilde bir izle gerçekleşecek ya da her ikisini içerecek şekilde, yani hem kasıkta hem bacak boyunca, boylu boyunca olması gerekir. Dediğim gibi bunlar direkt olarak hastaların ihtiyacı yönünde, hastanın bacak yapısına göre planlanan işlemlerdir. Her hastada standart bir teknik uygulanmaz. Hastanın ihtiyacına, hastanın problemine göre dizayn edilen bir uygulama olduğunun bilinmesini isteriz. Şimdi kasık içinde olduğunda en büyük avantajı ne? Görünmeyen bir iz olması. Kasıkta en azından hasta rahatlıkla çamaşırın içinde kalacak şekilde bu iz olur ve hastayı hiçbir şekilde rahatsız etmez. Ancak bacak içinde olduğunda o bacaktaki iz biraz da olsa belirgin oluyor. Fakat bacak eğer çok sallanıyorsa bu tip bir durumda muhakkak boydan boya yapmak zorundasınız. Eğer aşırı kilo verdiyseniz, yani elli altmış kilo kilo verdiyseniz, bacaklarınız da çok gevşek ve sarkık bir bacak ise bu tip durumlarda hem boydan boya hem kasık içinde olması da gerekir. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Bu ameliyatın teknik detaylarından bir tanesi de şu arkadaşlar. Bu ameliyatı gerçekten tecrübeli bir merkezde, bir hekimde yaptırmanız zaruridir. Neden? Eğer iyi yapılmazsa bu ameliyattan dolayı hastalar ciddi problemlerle karşılaşabilirler. Birincisi, burası kirli bir bölge olduğu için yani gaytayla çok fazla şey olabilir. O yüzden yara iyileşme problemiyle karşılaşılabilir. En sık görülen problemlerden bir tanesi bu. İkinci sık görülen bir şeylerden bir tanesi kasık içinde yapılan izle yapıldığında eğer bu doğru teknikle yapılmaz, doğru teknikle dikilmez ise hastanın vulva dediğimiz genital bölgesini böyle hunileşmiş gibi bir görüntüye getirir. O yüzden bu teknik arkadaşlar profesyonellerin yaptığı bir uygulama olmalı. Diğer şekilde hasta müthiş şekilde bundan rahatsız olabilir. Ya da iç uyluktaki gerginlik genital bölgeyi aşağı doğru çeker ve genital bölgenin dokusu birazcık koyu renkli olduğu için burada ciddi anlamda bacak iç kısmında koyu bir renkle, koyu renkli derisiyle hasta karşılaşır. Bu da yine onları en çok rahatsız eden konulardan bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Ameliyatta özellikle izin tam kasık içinde kalması çok önemli. Yine yağ almak burada çok önemli. Eğer hastanın bacağı kalın ise siz yağ almadan bu işlemi yaparsanız gene farklı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Yine bunun dışında hasta zaten yeterince zayıfsa, sadece bir derisi varsa bu tip hastada yağ almaya da gerek yok. Yani hangi hastaya lipo yapacağız, hangi hastaya sadece germe yapacağız ya da hangi hastaya hem yağ alma hem germe yapacağız. Bu tamamen hastanın muayenesinde verilen bir karar. karar. Ondan sonrası tabii dikkatli bir cerrahi uygulamayla ancak düzgün bir şekilde sonuçlanıyor. Genellikle bu hastalar kilo vermiş hastalar oluyor ya da dokusu bir gevşek olan hastalar oluyor. O yüzden titiz cerrahi ile güzel sonuçlar alınıyor. Diğer şekilde hasta için çok mutsuz edici bir uygulama olduğunu bilinmesi gerekir. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.